Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Başka bir konuya geldik şimdi. Basamak kavramına geldik arkadaşlar. Basamak kavramı test 1, yani kolay tarzda sorularla başlayacağız. Kolay tarzda soruları çözdüğümüz sarı testlere geldik mi? Hep bu uyarı yapma ihtiyacı hissediyorum. Çünkü öğrenci resmen konu anlatımı istiyor arkadaşlar. Burası soru bankası çözümü. Tabii pratikler verilir, hatırlatmalar yapılır ama burada soru çözeceğiz. Bismillah deyip birinci soruyla başlayalım. 3 basamaklı 4 tane doğal sayının her birinin onlar basamağı 2 arttırılıp yüzler basamağı 1 azaltılırsa bu sayıların toplamı nasıl değişir? 1, 2, 3 basamaklı birinci sayı, ikinci sayı, üçüncü sayı, dördüncü sayı. Onlar basamağının 22 arttırılması. Yani şurada düşün, şurada 2 yazıyor. 121, 2 arttırdın 141, 20 artar. Adı üstünde 10 çarpı 2'den 20 artar. Bir tanesi 20 artar. 4 tanesi var. 4 kere 20'den 80 artar. Yüzler basamağı bir azaltılıyor. Şöyle düşün. Pardon, 200 iken 100'e düştün. Yüzler basamağının bir azaltılması sayının 100 düşmesi lazım değil mi? 4 tanesinde 400 düşer. Artı 80 arttı, 400 düştü. Eksi 320, yani 320 tane azalır, düşer anlamına gelir. 320 tane. 1 Bursa. AB ve BA iki basamaklı sayılar olduğuna göre eşitliğini sağlayan kaç farklı AB iki basamaklı sayısı vardır? Çözümleyelim. Bu neydi? 10A artı B. Bu neydi? 10B artı A. Önünde eksi var. İçeri dağıt. Eksi 10B eksi A eşittir 54. 10A'dan 1A çıktı mı? 9A. Dikkat et. 10B'den 1B değil. 1B'den 10B çıktı mı? Eksi 9B eşittir 54. İki taraf, hani 9 parantezini alıp sadeleştirdiğimizi düşünelim. A eksi B eşittir 6. 6 kere 9 54 mantığıyla şöyle de düşünebilirsin. Güzel. A eksi B, yani A sayısı B'den 6 fazla. B 0 olursa bu 6. 1 olursa 7. 2 olursa 8. 3 olursa 9. Buna dikkat. AB ile BA'da iki basamaklı sayıysa A da B'de, yani baş basamakları 0 olamaz. B'yi 0 verdik, olmaz. Kaç tane yazılabilir? 3 tane yazılabildiği görülüyor. Peki niye 4 değil? Çünkü B'ye 4 verersem A 10'dan 6 fazlaymış, 10 rakamlıktan çıkar. 2 Adana. Birbirinden farklı 3 basamaklı 5 tane doğal sayının toplamı 745 olduğuna göre bu sayıların en büyüğü en az kaçtır? Yani sayıları birbirine yaklaştır demek. Eşit gibi kabul et. 5 tane sayıyı. Eşit değil tabi ama eşit gibi kabul et. 745 5'e bölersen 1 kere 5 5 24. 4 kere 5 20 5 9 kere 5 45 0. Her biri 149 olurmuş. Eşit kabul edersem. Hani öyle düşünebilirsin.
149, 149, 149, 149, 149. Ama bunlar hep birbirinden farklı. En büyüğünü en az azaltmam lazım. Pardon, en büyüğünü hepsi eşit ya, en büyüğünü bulmam lazım. Biraz en küçüğünden alıp en büyüğüne vereyim. Buradan şöyle bir şey düşünürsek. İki tane bundan aldım 147. İki tane buna versem toplamı değişmiyor yine. Toplamları 745. Güzel. Bundan bir tane alayım buraya. 148 oldu. Buna bir tane buraya verdim 150. Aha, birbirine en yakın halleri buldu. Ardışık halleri zaten. O zaman en büyüğü en az 151 olur. Daha aşağı inemez. 3 Denizli. Şimdi burada da diğer soru tarzını göreceksin. Birbirinden farklı 3 basamaklı 4 tane doğal sayının toplamı 815 olduğuna göre bu sayıların en büyüğü en fazla. Şimdi 4 tane sayı düşün. 4 tane 3 basamak. Bunların birini en büyüğünü en fazla yapmak istiyorsam diğerlerini en küçük yapmak isterim. Şöyle düşün. A artı B iki sayının toplamı 5. Bu 1 ise bu 4. 2 ise 3. 3 ise 2. 4 ise 1. Bak A artıyor, B azalıyor. Birbirine bağlı olaylar. Birbirinden farklı 4 tane doğal sayı. 3'ünü bulalım. En az 3 basamaklı. 100. Rakamları farklı demesi başka, birbirinden farklı demesi başka. İkincisi 101. Üçüncüsü de 102. Ne eder? 303. Bunların toplamı 303. Tamamının 815 olması için bu en büyük sayının en büyük halinde olması lazım. 512 olmalı. Yanlış yere işaretledik, görüyor musun? 4 Ceyhan. Güzel. X'e 2 basamaklı sayıdır. X'e 2 basamaklı sayısının değeri A olduğuna göre verilen ifadenin A cinsinden değeri. Bu nedir? Şöyle düşünebilirsin. 10x artı y eşittir A. Bunun çözümlemesini düzgün yapacak olursan bunu nasıl görürsün? 200. Şurayı değişik renk almak istiyorum arkadaşlar. Almayı becerebilirsek. Şuraya alalım. Şuraya yazalım. 200 artı 10x artı y değil mi? Evet. Yan tarafta bak dikkat et, yüzler basamağı aldanma. 100x artı 10y artı 5 değil mi? Tamam. Bununla bunu topla. 205. 10, 100x ile 10x'i topla. 110x artı 10y'ni 1y'yi topla. 10y yazacaktım yanlışlıkla. 11y. Şimdi dikkat et. 205 artı. Şurası bunun tam 11 ile çarpılmış hali değil mi? İki tarafı da 11 ile çarp. 110x artı 11y eşittir 11a değil mi? Evet. Bak. Yanlış yazdım. 11a. A bunun değeri budur. 11a artı 205 yanlışlıkla. Bak yanlış işaretliyordum bak. Bak bak bak. Denizli.
Basamak kaydırmış çarpma işleminde. Tamam. O zaman şöyle düşünürsün. Şimdi 6 ile AB sayısını çarptın mı ne yazacaksın? 6 tane 2 basamaklı AB sayısını çarptın. 5 ile buraya basamak kaydırmasaydı hani bir tane de sola kaydırdığımız için hani 5 ile AB'yi çarpacaksın. Bir de sola kaydırdığın için 10 ile çarpacaksın. Ama kaydırmadığı için aynen 5 ile AB'yi çarpacaksın sadece. Sola kaydır. Sayıyı ne bulursun? 528 bulmuşsun. Bak AB 2 basamaklı sayısından 6 tane burada var, 5 tane burada. Yani 11 tane AB 2 basamaklı sayısı 528 ise arkadaşlar AB'miz kaç olur arkadaşlar? 48 çıkar. Tamam mı? Güzel. AB sayımız iki tarafı 11'e böldüm 48. A4 çıktı. Daha basit haliyle. B8. Toplamlarını soruyor. Şu aşağıda görüldüğü üzere arkadaşlar. 4 artı 8'den 12 aranılan cevap olur. 6 Ceyhan. Çözümleme yaptım mı çok kolay olacak. Mesela MNP sayısı ile x'in çarpımı. MNP sayısı şöyle tabi çözümleme halini yazalım. MNP 3 basamaklı sayısı 100M artı 10N artı P ile x'i çarp. X'i dağıt. 100MX artı 10NX artı PX. Şimdi MX belli. Bak. 2,25. 100'le çarptım mı virgül 2 sağa kaydırırsın. 225 olur. Bu basit işlemi bilmen lazım burada artık. 225 artı NX 1,5 10 ile çarparsa virgülü kalkar 15 artı PX zaten 2 idi. 225 242 de burada 242 7. sorumuzun cevabı olur. Edirne. 8'e geldik. Yakınlaşabilir miyiz acaba? Oldu bile. Bu da bitiyor olsun sana. Hakkında soruda A, B, C, X, Y, Z gibi şeyler verilir. Diyelim X, Y ile ilgili bir bilgi buldun. Y ile ilgili bilgi, Z ile ilgili bilgi yok. O zaman şartlara uygun davranırsın. Mesela böyle bakalım. Şimdi bunu nasıl çözümleyelim? 100A artı 10B artı C. Karşı tarafı da bakalım. Bunu da çözümleyelim. 100C artı 10B artı A. Yanında ne var? 594 var. Buraya kadar herhalde anlaşılmayan bir şey yok. İki tarafta da zaten görüldüğü üzere 10B'ler birbirini götürecek. Hepsini de bu tarafa atalım. 100A'dan 1A çıkacak. 99A. 1C'den 100C çıktı mı? Eksi 99C eşittir 594. İki tarafı da 99'una sadeleştirdim. A eksi C 6 çıkacak. Şimdi burada öğrencinin şöyle bir hatası olabilir.
Hadi öyle yapalım. 0'a 6, 1'e 7. Aradaki fark 6'ymış ya. 2'ye 8, 3'e 9. Ama C de 2 basamak, 3 basamaklı bir sayının başı olduğu için 0 olamaz. O ihtimali kaldırıyorum. En büyük ABC sayısı. A'yı buradaki şartlara uygun ama dikkat et. 9 alırım. Bunu 3 alırım. Tamam mı? Başka bir şey var mı? B ile ilgili bir sınırım var mı? Rakamları farklı dememiş. O zaman B'yi de 9 alırım en büyük için. 9, 9 daha 18, 3 daha rakamları toplamını soruyor zaten. 21 bulunur. 8 Ceyhan. 3 basamaklı ABC sayısının onlar basamağı A kadar arttırılır. Yüzler basamağı B kadar azaltılırsa sayının değeri 260 azaldığına göre ABC sayısının rakamları toplamı. Onlar basamağı A artarsa 10A artır. 10A. Yüzler basamağı B azaltılırsa 100B azalır. Dikkat et. Bu da 260 azaltmış. Eksi 260 demektir. İki tarafı eksi yine ve eksi 10'la eksi 10'a bölelim daha kolay olur. 10B eksi A eşittir 26. Bunu da karşıya atabilirsin. Kolay olabilmesi için. Hani görünümü daha kolay olur. 10B eşittir 26 artı A. Zaten görünüyor ki bu 10'un katı olması için ve rakam olduğu için bu 4 olacak. 30 olur. Bu da B'nin de 3 olması anlamına gelir. A3 pardon A4 çıktı. B3 rakamlar toplamını en çok soruyor. C ile ilgili bir bilgim yok. O zaman onu da 9 verir. Tamam mı? 4, 3 daha 7, 9 daha 16. Soru kökünde rakamları farklı deseydi ona göre davranırdık. Dikkat et. Denizli. <clears throat> Şöyle yazabiliriz bunu. 500 artı 10A artı B yazmak yerine iki basamaklı bırakabiliyorsun bunu. Eşitmiş bu sayı. İki basamaklı AB sayısının 28 katından AB'nin 28 katından 14 fazla. Bunu buraya, bunu da buraya attım mı? 486 eşittir. Yani bunu da buraya atarsan 27 tane AB kalır. AB buradan kaç çıkar arkadaşlar? 18 çıkar. 18'ine 27 çarptım 486 eder. A1 çıktı, B8. Zaten bana sorduğu bunların çarpımıdır. 8 çarpı 1'den 8 aradığım cevap olarak gelir. 10 Bursa. Biraz dikkat sorusu.
Zor bir soru değil. Aşağıda verilen sistem 6 özdeş bilyeden oluşmaktadır. Bu sistemden herhangi bir bilye alındığında sağ ve sol yanlarda bulunan pistonlar yanlardan sıkıştırmakta ve kalan bilyeler arasında hiç boşluk kalmamaktadır. Öykü bu sistemden 3 bilye alıyor ve her alışından sonra sistemde soldan sağa doğru oluşan sayıları bir kağıda yazıyor. Buna göre alt alta yazılan 5, 4 ve 3 basamaklı sayıların toplamı en çok kaç olur? Şimdi bir defa bir tane top alacağım. Kalanları sırayla yazacağım. 5 basamaklı bir sayı çıkacak ilk başta. Şuraya götürelim. Şimdi şunu alırsam 13.000'li bir şey geliyor değil mi? Tamam, güzel. Bunu alırsam 14. Sayı büyüdü, güzel. Bunu alırsam 14 küsür. Bunu alırsam 14. Bunu alırsam 14. Daha fazla var mı bir tane alırsam? Aha. Biri alırsam 43 binli bir sayı alıyor. En fazla olmasını istiyorum. 43.526. Şimdi bir tane daha alacağım. Kalan 4 basamaklı sayıyı yazacağım. 4'ü alırsam 3500. 3'ü alırsam 4000. 5'i alırsam sırasını bozamam tabi. Benim burada yapacağım en uyanıkça şey 3'ü almak. Neden? 4526 sayısı kalıyor. Şimdi yine en büyüğü seçeceğim. 4'ü aldığım zaman 526. Daha büyüğünü bulamayacaksın. 3 kere 6 18, elde var 1. 3 kere 2 6, 1 de elde 7. 3 kere 5 15, elde var 1. 3 4 daha 7, 1 de elde 8. 4'ü de yapıştır. 48.578 olur. Bunları da bir türlü güzel yazamadım bugün. 11 Denizli. Gelelim hemen 12'ye uçalım. Dikkat edelim. AB ve BA iki basamaklı doğal sayı. Dikkat et. AB de iki basamaklı olduğu için A 0 olamaz. B de 0 olamaz. Bu da iki basamaklı bir doğal sayı. 0 buralarda bulunmayacak. AB 0 olamaz. Bu ifade kaç farklı değer alabilir? Burası hani şöyle düşün. 10A artı B. Bu da 10B artı A, önünde eksi var. Eksi 10B eksi A. Tamam. Şöyle güzel yazalım. 9A eksi 9B. 9 parantezinde yazamıyorum niye böyle? 9 parantezinde A eksi B. Şimdi A ile B'nin farkı. Yani iki rakamın farkı ne olabilir? Bunlar 0 olamayacağına göre 1 ile 9 arasındaki farktır. Bu fark ne olabilir? İkisi eşit de olabilir ama unutma. 0 olamaz ama 1 1 olur ikisi de. Fark 0 olabilir. 1 olabilir. Hangileri olduğunu bilmiyorum ya. Nokta nokta 9 eksi 1'den 8'e kadar olabilir. Ya da eksi 1 olabilir. 1 eksi 2'den eksi 1 de olabilir. Eksi 8 de olabilir. Fark kaç farklı değer alabilir? 8 burada. 8 burada 16. 0'ı da unutma. 17 farklı değere gömülebilir. 12 Edirne.
Aşağıda 3 basamak çukuru bulunan bir sayı modelleme aracı verilmiştir. Elinde bulunan 13 bilyeyi 3 basamak çukuruna her çukurda en az bir bilye olması şartıyla paylaştırarak 3 basamaklı sayılar modelleyen Erdi'nin oluşturabileceği 3 basamaklı rakamlara farklı en büyük sayı. En büyük sayı yüzler basamağından başlayalım büyütmek için. Buraya 9 verelim. 9 mu versek? Şöyle yapalım arkadaşlar. 9. Hatta buraya siyahla dokunmak daha mı iyi olur? Daha mı belirgin olur acaba? Evet. Toplam 13 bilye. 9'unu buraya koydum. 4'ünü buraya. En büyük için buraya 4, buraya 0 demek isterdim ama her bölüme bir tane koyması lazımmış. Burayı bir küçültü 3 buraya veririm. En büyük sayı 931 olur. 13 Denizli. Bak şimdi bu soruda zor değil, dikkat et. İnce bir çakallıktan dolayı ya nerede hata yapıyorum dedirtecek bir soru. Aşağıdaki görsellerde bir şehrin şekil 1'de Mart, şekil 2'de Mayıs aylarının herhangi bir günündeki sıcaklık ölçüm değerleri termometrelerde verilmiştir. Bu Mart, bu da Mayıs. Güzel. AB ve BA iki basamaklı doğal sayıları için iki ölçüm arasındaki sıcaklık farkı Mart ayındaki ölçüm değerinin rakamları toplamından 4 derece fazla olduğuna göre A çarpı B nedir? Bir defa görüyorsun aynı termometrede bu daha yukarıda. Demek ki BA sıcaklığı AB sıcaklığından şu aşağıdaki sıcaklıktan daha büyük. Bunu yaz. İki ölçüm arasındaki sıcaklık farkı. Büyük olandan küçük olanı çıkardım. Mart ayındaki sıcaklık ölçüm değerinin yani AB'nin rakamları toplamının 4 fazlasına eşitmiş. Burası zaten 9B eksi 9A eşittir A artı B artı 4. B'yi buraya, bunu buraya atarsak 8B eşittir 10A artı 4. Şimdi 10 ile bölümünden kalan 4 olacak demektir. Şimdi buraya 1 verirsem 14 8'in katı değildir. 2 verirsem 24 3 kere 8'in 4 sağlandı. Güzel. Başka ne verebiliriz? 3 verirsem 34 olmaz. 4 verirsem 44 8'in katı değil. 5 olmaz. 6 verirsem 64 8. Güzel. Başka da değer bulamazsın zaten arkadaşım. Şu AB değerlerini tek tek yerine yazalım. Bak A2 B üçgen 32 23, A6 B8 iken 86 68. Tamam. Tamam. 64 8 B A B'den büyük olacak. A 32 23. Tamam. Şimdi senin bulabileceğin bu değer çıkmayacak. Neden? Neden söylüyorum? En yüksek derece 50 derece, görüyor musun? 68 86 derece bir değer ama olamaz. Soruda bu çakallık var. O zaman B3 A2 bana sorduğu çarpımları 3 kere 2'den 6 bulunur arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.